Genç T V ekranlarından herkese merhaba. GENÇ STÜDYO programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konu başlıklarımız: dijital dönüşüm nedir? Gençlerimiz dijital dönüşüme hazırlar mı? Merkezimizde bulunan Genç Sinema Akademisi'ndeki kurstan e, arkadaşların beklentileri nedir? Genç Sinema Akademisi kursundan nasıl haberleri oldu? Bugün bunları tartışacağız. Öncelikle konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Emir Ensaroğlu ve Cansın Murat Çevik. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz e, sizleri tanımak istiyorum öncelikle. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Emir, soy ismim Ensaroğlu. Bekir Gökte Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Onun dışında fotoğrafçılık ve dağ bisikletiyle Urban Downhill'le uğraşıyorum.
Hı hı.
Bu kadar yani.
Evet, teşekkür ederim. Sizden bahsedelim.
Ben e, Ankara'da özel bir hastanede e, cerrahi hemşire olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda e, tiyatro, sinema ve seslendirme e, dalında hizmet vermekteyim.
Ne güzel.
Halen Ankara'da çekilen e, dizilerin kast sorumluluğunu yapmaktayım. T R T Çocuk'ta çizgi film seslendirmekteyim.
Peki bir sorum olacak. Bu e, seslendirme nasıl başladı? Kendinizi nasıl keşfettiniz? T R T ile nasıl bir bağlantı kurdunuz ve yıllardır çalışıyorsunuz?
E, T R T'nin e, dönem dönem sözleşmeli e, seslendirme sanatçısı alımları oluyor. E, kendimce e, taklitler yaparken kendimde böyle bir yeteneğin olduğunu keşfettim. Sonra tiyatrodaki hocalarımla bunu konuştum. Onlar beni T R T'nin sınavlarına yönlendirdi.
Hı hı.
T R T'nin sınavlarına girdim. Orada e, seslendirmede başarılı oldum. Oradan e, bana zaman zaman çizgi film seslendirmesi için e, başvurular oldu. Zaman halen de devam etmekteyim.
Ha, ne güzel. Peki hazırsanız sizden bir ricam olacak. Bir e, seslendirme örneği yapabilir misiniz? Herhangi bir e, çocuk çizgi filmlerinden.
Tabii e, şöyle yapayım. Ben e, bende anısı olan bir şeyle başlamak istiyorum.
Tabii.
E, ben e, yıllar önce e, T R T'ye bir seslendirmeye gittik. Kamu spotu seslendirecekti sigara ile ilgili. Bu benim için çok ilginç bir anıdır. E, on kişi gittik bu seslendirme için. on tane gönüllü arkadaş ya da bu işte uğraşan insanlar. E, yönetmen bizi masada topladı, dedi ki sigara içenler el kaldırsın dedi. dokuz kişi el kaldırdı. Bir tek ben sigara içmediğim için ben el kaldırmadım. Arkadaşlar sizler çıkabilirsiniz dedi. Ve e, bana metni verdi. Dedi ki bu pro- proje sizindir, siz seslendireceksiniz. Buyurun çalışın dedi. Ben bir e, stüdyoya girdim, çalıştım. Sonra seslendirme yaptım. Ve e, bu seslendirme aldığım ücretin iki katını almama neden oldu. E, belki tüm kanallarda yayınlandığı için size de denk gelmiş olabilir. yirmi yıldır sigara içiyorum, sigaradan dolayı sesim böyle oldu. Bunu ben seslendirmiştim.
Aa, çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, o zaman e, konu başlıklarımızla başlayalım isterseniz. E, öncelikle sizden başlayalım Emir Bey.
E, dijital dönüşüm deyince aklımıza ne geliyor? Siz de bir gençsiniz. Gençler sizce dijital dönüşüme hazırlar mı? Biraz bahsedelim mi?
Dijital dönüşüm deyince aklıma gelen insanların şu andaki yaptıkları işi dijital olarak devam ettirmeleri geliyor. Örnek vermek gerekirse bugün işte Zoom'dan uzaktan dersler oluyor. Onun dışında uzaktan sınavlar yapılıyor.
Evet.
Hatta Getir diye bir uygulama yaptılar, işte kuryelere falan yönlendiriyorlar. Alışverişlerini oradan yapıyorlar gibi. Dijital dönüşüm deyince aklıma bunlar gelmektedir.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, gayet güzel açıkladı arkadaşım.
Pekala, öyleyse diğer soruma geçiyorum. E, merkezimizde Keçiören Gençlik Merkezi'nde Genç Sinema Akademisi kursumuz başladı. E, kursa da katılıyorsunuz. Bu kurstan beklentileriniz neydi?
Evet.
Kurs beklentinizi karşıladı mı?
Kurs e, beklentimin fazlasıyla karşıladı. En güzel özelliği de gençlere böyle bir imkan verilmesi, e, dijital bir stüdyonun olması, dört K kameranın kullanılabilmesi. Çünkü e, eskiden böyle imkanlar yoktu. Biz yani bir stüdyoya girmek için e, çok büyük emekler sarf ederdik.
Evet.
Şimdi ve en büyük özelliği de buranın ücretsiz olması. Gençlere böyle bir hizmette bulunulması çok güzel bir şey.
Peki, Genç Sinema Akademisi kursundan nasıl haberiniz oldu?
E, dijital platformlarda e, birkaç sefer denk geldim. Instagram'dan ve e, ve Keçiören'de oturan e, bu işler uğraşan insanlardan yani buraya geldiğini, çok güzel bir ortam olduğunu, senin de gelmek ister misin?
Hı hı.
Bu şekilde haberim oldu.
Evet. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ben de Özgür Müdürümüz sayesinde haberim oldu. Ee, Meriç hocanız böyle bir şey yapıyor, haberiniz var mı, katılın deyince katıldık. Öyle devam ediyoruz şu anda.
Evet, aslında e, sizin de bahsettiğiniz gibi önceden böyle bir olanak yoktu. Önceden gençlik merkezleri de yoktu ve gençlik merkezlerinin sunmuş olduğu imkanlar çok güzel ve ücretsiz olması da tabii ki şu e, zamanda çok iyi.
Evet. Şu anda gençlerimize en çok düşen e, buranın çok güzel bir reklamını yapmak. Çevresindeki tüm insanlara böyle böyle bir kursa gidiyorum. Çok güzel, şu şu hizmetlerden faydalanıyorum. Herkes bugün e, herkesin sosyal medya hesabı var. Herkes sosyal medya hesaplarında burada yapılan projeleri paylaşırsa çevrelerine ister istemez e, öyle ya da böyle bir şekilde reklam yapmış olurlar diye düşünüyorum.
Evet, aslında sürekli gençlik liderlerinden tanıtım yapmalarını, hangi kurslar var bir beklentiye girmememiz lazım. Eğer biz biliyorsak diğer arkadaşları da bilgilendirmek gerekir. Çok doğru söylediniz. Vermiş olduğunuz bilgiler için ve bu hoş sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum. Genç Stüdyo programımızın ilk bölümünün sonuna geldik. Sonraki bölümlerde yeni konuklarla ve yeni konularla karşınızdayız. Hoşça kalın.